Arkadaşlar gördüğünüz gibi bir okul gizem yok. Gizemi bulmak için bana yardım etmeniz lazım. Bir şart, iki şart.
Evet doğru. Üç şart Allah'ın hakkıdır.
Burada bir yerde olması lazım diyecektim. Tam da buldum. Bakın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bu bir kedi kemiği.
Oğlum.
Okulda bunu öldürmüşler galiba. Köpekler isyan etmiş. Kameraman ne düşünüyorsun? Kameraman konuşsana. Ne düşünüyorsun? Bu ko bu konuşsun.
Vallahi ben ne bileyim yani. Şuraya baktığımızda yani normalde böyle olmaması lazımdı böyle şeyleri. Fakat yani baktık yani böyle şeyler çıkması imkansız.
Ama isyan etmişler ya. Günah ya. Köpekler.
Yani
Köpeklere isyan.
ırkçılık yapıyorlar.
İsyan dedim de o kemiği geri almam lazım.
Senin yapacağın işim ben. Koş koş. Ver kamerayı bana ver. Yok. Oğlum bu ne dabbe filmi gibi.
Gel gel. Tamam yok mu?
Ee.
Kim çekiyoruz ama beni çekiyorlar. <laughs> Hayırdır kardeşim? Onlar çok.
Hı?
Me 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 me. Meme ne ya? Arkadaşlar. Ya onlar öldürdüyse? Lan gözümün içini niye çekiyor? Gözümü çek gözü.
Aman.
Tamam gel.
Oha, baksın lan.
Şşt, yılan derisi sandım var ya.
Beyler.
Yılan, deri, yılan derisi sandım, gerçekten yılan derisi olabilir ha.
Beyler baksana da bir sürü kemik var şurada.
Aha. Bu kedinin neresi bilmiyorum ama çok ince bir yeri. Düşünmek de istemiyorum. <laughs> Şimdi ben kedi uzmanı olduğum için düşüyordum. Kes burayı kes. Ben kedi uzmanı olduğum için tabii. Bunu ama söylemeyeceğim çünkü burası da olabilir. O bana yaklaşır, elime yaklaşır. Burası da olabilir yani, öyle bir şey. Şöyle anladınız. Çünkü içinden şöyle bir şey geliyor. Yok. Oymuş, tamam oy. Oymuş. Daha ayağımın altından geçti bu. Şimdi bu kedinin küçük şeyi, kuyruk sokumu. Kuyruk sokumu bu kedinin. Bunları toplayalım. Şöyle.
Bu aynı şey gene bundan. Bu, bu birleşir mi acaba ya? Merak ettim. Ona birleşiyor ha. Dediğim şey olamaz o zaman. Ya da uzunsa. İki dilin galiba eli. Eli bu.
Emin misin?
Eli galiba. <laughs> Ne bileyim. Öyle görünüyor. Güneşi yüzümden çek. Geç buraya. Geç. Ya. Şimdi bu ne olduğunu bilmiyorum ama şöyle çek. Şöyle yere koyayım gel. Bir yere koyayım. Dur atlat sen. Arkadaşlar şuraya şöyle koyacağım. Sen yaklaştır şunu. Şöyle, şöyle bir yaklaştır. İyice yaklaşsan yaklaşsan. Şimdi ee, netlesene oğlum.
Ne dedi?
Tamam netledi. Şimdi bu galiba küçük sokum da olabilir. Ay, el ya.
Sokunma derken?
Galiba el. Aynen el. Çünkü birleşebilir her şeyi ha.
Yani eklemleri var kemiklerin.
Aynen aynen. Şimdi ne düşünüyorsun?
Yani ne desem yani bilmiyorum fakat yani büyük ihtimal belki el şeyi olabilir çünkü ufaktı. Yani eklemsi tarzı bir şey de var şurada dikkat ederseniz. Yani o yüzden benim diyeceklerim bu kadar. Sen ne düşünüyorsun?
Galiba eli galiba.
Bence de yani.
Çünkü gelelim. O nüfus neredeydi? Nüfus neredeydi? Burada.
Abi nüfus burada.
Bakın.
Evet, hayat bunu diyecektim ama aklıma e, kafa geldi.
Şundan şu aynı. Bakın. Bu galiba çok uzun kalmış ya da bebek ayağı. Şöyle. Nerede oğlum?
Ne bileyim ben bunlar burada.
Bak burada zaten kemikler var.
Şöyle bak.
Buraya kedi göm- gömdüler.
Sen ne düşünüyorsun? Onu çek. Onu çek.
Ben Şakir'de giderken.
Bunu mu düşünüyordun? Şimdi bu ne olduğunu bilmiyorum. Buraya gel. Ha. Ama herhalde şu şuna gelirse birleşiyor ha. Galiba ayak da aynen ayak galiba.
İsmini söyle, belki biliyorum.
Ayak ha.
Biliyorum, izlemiştim onu.
Ayak ayak.
Ayak mı?
Aynen ayak.
En sevdiğim karakterim fil. Ve köpek.
Bak şu şöyle parmakları geliyor.
Senin?
Şimdi şunları şuraya koyalım. Gel başka bulalım.
Oğlum yavaş yaklaş.
Şimdi biz duraklatalım arkadaşlar. Çünkü başlattım.
Ne o?
Arkadaşlar.
Kamerayı bana ver hadi.
Bu burna, burnu, burnunun geliş kısmı. Burnun geliş kısmı bu. Galiba kafatasını birleştireceğiz ha. Böyle durumlarda.
Bence bir şey değil mi? Kafatasını da bulabilirik.
Ne bileyim. Kemik bunlar.
Okuldayız bir de bu arada söyleyeyim. Okulun arka bahçesindeyiz.
Okuldaki gizemler. Ama yani üzülüyorum da o sırada. Kedi ölmüş yani.
Ha.
Zil çaldı arkadaşlar. Diğerki bölümde görüşürüz.